Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu son koydum artık. Buna da birinci olamazsam birinci olamayacağım. Ee, şimdi arkadaşlar bugün farklı bir tane giriş yapacağım. Evet, üç tane giriş ekranı var. Yani üç tane Brawl Stars göreceksiniz. Öyle bir tane giriş yeri şeyi var. Ee, inanmazsanız siz de indirin bakın kardeşim. Uygulamanın ismi CapCut. Evet. Hop. Hop hop. Allah Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gel. Gel lan buraya. Adam sen gelirsin oğlum. Adammış. Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar eğer o video yani şey videosu istiyorsanız ismini unuttum la. İşte. Ha, CapCut nasıl edit yapılır videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de size hemen göstereyim. Siz de indirin yapın. Eğer kanalınız varsa, kanalınız yoksa yapabilirsiniz yine de ama ben kanal olanlar için önerebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Bu videomuz o kadar da. Like ve unutmayın. Bay bay.